Şimdi böyle İran marketine gidiyoruz. Hiç gördün mü böyle Fanta daha önce? Ben ilk defa görüyorum. Japonya'da bile görmedim.
Yok mu?
Bu da ikinci en sevdiğim. Harika.
Yok bir tane.
Yok, on dolar. Neyse, ısrar ettin, alayım o zaman. Allah herkese böyle kaynana nasip etsin. İki paket aldı vallahi. Nane alacağız da pek emin olamadık. Naneye benziyor ama yine de soracağım. Is this mint?
No.
No mint. Mint. Can you show me please? Bu ülkede en zor şeylerden birisi çay seçmek. Bak burası hep çay. Ben genelde bunu alıyorum. Burada bir kiloluk büyük. Herhalde en büyüğü bu oluyor. Kuru kahveci Mehmet Efendi on yedi doksan dokuz. Ya bu var ya, burada ekmek peyniri gibi seviyor herkes. Araplar bayılıyor bu şekere. Sizlere en sevdiğimiz peyniri de göstereyim. Kaynana çok lazım dedi ama tek dört parça aldı burada. Bakalım dördüne kadar. Abi çok çalışıyor, onu anlatıyor. Dert yanıyor. Para kazanıyor abi, olacak o kadar.
Yani but he's understand Turkish.
Ah, really? Abi ne kadar abi hepsi? Gülüyor, demek ki anlıyor vallahi.
No, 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 don't go.
Abi Türkçe biliyor. Az kala adama söyleyecektik ya. Vallahi çok çok utandım birden. Buranın berberleri bu şekilde. Kadın, erkek. Kim kime dumduma. Eline makas alan yemin ederim kesiyor ya. Yani burada saç kesip kesmeyi bilmemeniz çok önemli değil. Eliniz makas tutuyorsa her türlü götürüyorsunuz. En ucuz yerde yirmi beş otuz dolar.